Hançer, bir durur musun?
Ne oluyor burada?
Hepsi senin ve annenin yüzünden.
Bir dakika, bir dakika, bir kendine gel.
Yeter Hançer, bu kadar gerçekten yeter.
Senin karın seni kandırıyor. Senin karın herkesi kandırıyor. Sen de kanmışsın.
Selam sevgili Gelin izleyicileri. Bugün 275. Bölümde neler olacak? Bunun hakkında konuşacağız. Bu bölümde artık kozlar silahın elinde çünkü gözünü para bürümüş. Bunun sonucu annesiyle çatışmaya kadar gidebilir. Diğer yandan Hançer'in günleri giderek daralıyor ve üstüne doğum sancısıyla beraber geliyor. Bu, annesiyle tanışmasıyla meydana gelecek bir karşılaşma. Hançer'in annesiyle olan bu karşılaşma saklı kalan gerçeği gün yüzüne çıkaracak ve bu da onun duygusal olarak çökmesine neden olabilir. Sizce de Hançer fedakar bir anne değil mi? Lütfen beğeniye basarak bana destek olabilirsiniz. Bu bölümle birlikte Meriç'in ne kadar acımasız olabileceğine bir kere daha şahit olacağız. Bu kadar karanlığın arasında ufak da olsa biraz aydınlık var. Beren, Cihan'ın avukatlığını yapacak ve Metin'in karanlık sırlarını ortaya çıkaracak. Hapishanede yaşadığı zor zamanlar kimin dost kimin düşman olduğunu öğretiyor. Yeni bölümler için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.